Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için iki adet orta boy patates kullanıyorum. Çok daha çabuk haşlanması için küçülttüm. Bir tatlı kaşığı tuz ve üzerini geçecek kadar su ekleyerek pişmeye gönderiyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Patateslerim haşlandı, suyunu süzdüm. Yalnız suyunu kesinlikle atmıyoruz. Çorba ve yemeklerimizde kullanabiliriz. Çok güzel lezzet veriyor. Kesinlikle içerisinde büyük parça kalmayacak şekilde süzgecimden geçiriyorum. Bu aşamada patates ezeceği kullanmanızı önermiyorum çünkü mutlaka büyük parçalar kalıyor. Süzgecimin altında kalan patates püresini genişçe bir kasenin içerisine sıyırıyorum. Bir tutam maydanozu ince ince kıyıyorum. Bu arada maydanoz şart değil, sevmeyenler eklemeyebilir ama gerçekten güzel bir lezzet kattığını bilmenizi isterim. Patates püremin üzerine ekliyorum. yüz gram kaşar peynir kullanacağım. Bu arada kaşar peynir çok daha lezzetlenmesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda kızarırken de daha kırmızı olmasına yardımcı oluyor. Tamamıyla bütünleşene kadar karıştırıyorum. Toplamda üç tepeleme yemek kaşığı dolusu mısır nişastası ekledim. Öncesinde güzelce bir karıştırıyor ve kıvamını kontrol ediyorum. Biraz daha mısır nişastasına ihtiyacı olduğunu fark ettiğimde tekrardan ekliyorum. Toplamda bir bir buçuk su bardağı kadar mısır nişastası kullandım. Yalnız tamamıyla patatesin boyutundan boyutuna ve içerisindeki nişasta miktarına göre ekleyecek olduğunuz nişasta değişebilir. Mutlaka kontrollü olmanızı öneriyorum. Çok fazla eklemenize gerek yok. Zaten ne kadar eklersek ekleyelim ele yapışan bir kıvamı olacaktır. Yaklaşık dört beş yemek kaşığı sıvı yağı üzerine ekliyorum ve tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Masama yapışmaması ve beni zorlamaması için yağlı kağıt kullanacağım. Yağlı kağıdımı elimde buruşturdum. Sonrasında açtım ve hazırlamış olduğum patates püresini yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Biraz elimle düzeltiyorum. Sonrasında diğer yağlı kağıdı üzerine koyuyorum.
Elimle açabildiğim kadar açıyorum. Sonrasında merdanem yardımıyla iyice inceltiyorum. Yağlı kağıdı kaldırıyorum. Artık şekil vermeye geçebilirim. Rulet yardımıyla kenar kısımlarını keserek düzgün bir şekil elde ediyorum. Artan hamuru bir kenara alıyorum. Bütün hamurum bitene kadar işlemimi tekrarlıyorum. Dilediğiniz şekli kullanabilirsiniz. Dilerseniz çay bardağı ya da su bardağı da kullanabilirsiniz. Daha büyük olsun istiyorsanız kase kullanabilirsiniz. Şekil tamamıyla tercihinize kalmış. Dilerseniz şerit şeklinde de kesebilirsiniz. Özellikle davet sofralarında ben patatesi direkt kızartmıyorum. Bu şekilde bir hamur hazırlayarak ve şekilli bir aparat kullanarak servis etmeyi tercih ediyorum. Hem görsel olarak çok güzel oluyor hem de çıtır çıtır bir yapısı oluyor. Şeklimden arta kalan hamuru da yine hamurumla birleştiriyorum. Bu aşamada mutlaka yağımızı kızmaya bırakmış olmalıyız. Çok yüksek değil, çok kısık değil. Orta ateşte kızmış olan yağımızda kızartmalıyız. Eğer yüksek ateşte kızartırsak mutlaka çok çabuk kızaracaktır. Eğer kısık ateşte kızartırsak mutlaka yağ çekecektir. Ben bir yandan yaparken diğer yandan da kızartmaya başlamıştım. Yağımın içerisine atarak ve ters düz çevirerek nar gibi kızartıyorum. Önemli bir püf nokta belirtmek istiyorum. Nar gibi kızarmadan almamanızı öneririm. Çünkü içinin çiğ kalmasını istemeyiz. Bu yüzden de yüksek ateşte kızartmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yüksek ateşte kızardığı zaman içi çiğ kalır. Bu şekilde bütün hamurlarım bitene kadar işlemimi tekrarlıyorum. Bu şekilde ters düz çevirerek mutlaka bu rengi elde edene kadar kızartalım.
Artık hamurlarım hazır. Enfes bir patates kızartması oldu. Şekli de bildiğimizin, alışılmışın dışında. Ben hardalı çok severim. Hardalla servis etmeyi tercih ettim. Ne kadar çıtır olduğunu da siz kıymetli takipçilerime göstermek istedim. Bir de yanına çok yakıştırdığım bir mantar sos hazırlamak istiyorum. Tarifim için beş altı adet mantarın kabuklarını soydum. Yani sildim. Genellikle ben yıkamamayı tercih ediyorum. Gösterdiğim gibi doğradım. Tavamın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve mantarlarım suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyorum. Sadece bu patates tarifim için değil, et ve tavuk yemekleriniz için de çok yakışacak bir sos tarifi veriyorum. Bir silme çay kaşığı tuz ekledim. Suyunu salıp çekmiş olan mantarlarımın üzerine bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İyice kavurduktan sonra ve unun kokusunun çıktığından emin olduktan sonra üzerine yarım çay bardağı dolusu süt ekliyorum. Önden ekledim. Sonrasında bir yarım çay bardağı daha ekledim. Bir silme çay kaşığı karabiber ekliyorum. Kıvamımız bu şekilde olmalı. Gerçekten çok beğenerek tüketiyoruz biz bu sosu. Artık tarifim hazır. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.